Türkiye Sigorta Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış programını sunar.
Efendim, Bakış programına hoş geldiniz. Bugün stüdyomuzda Groupama C E O'su Ramazan Ülger bizlerle birlikte. Konumuz bireysel emeklilik sistemi. Malum e, sistem bir Ocak iki bin on üçte e, başladı e, ve e, herkesin de çok merak ettiği bir sistem. Aynı zamanda herkesin de kafasında birçok soru işareti olan sistem. Sistem yenilendi. En önemli özelliği devlet katkısı yüzde yirmi beşlik. Artık bu, bu terimlere, bu tabirlere muhtemelen artık aşina olmuşsunuzdur ama e, bu sadece ilk bilinen yüzü. E, geri kalan perdede ise birçok da e, kafalarda dediğimiz gibi soru işaretleri var. E, sizler soracaksınız. Biz süremiz el verdiğince bireysel emeklilik sisteminde merak ettiklerinizi anlatacağız sizlere. Bakış et bloomberg h t nokta com bize ulaşacağınız e-posta, mail adresi. E, canlı yayınımıza katılıp e, sorularınızı buraya sorabilirsiniz. Sayın Ülger sorularınıza cevap verecek canlı yayında. Eğer radyodan dinliyorsanız bakış yazıp boşluk bırakıp mesajınızı on yirmi bire gönderebiliyorsunuz. Cep telefonuyla da bize soru sorabilirsiniz. Programa katılabilirsiniz. Twitter üzerinden de soru soru sorabilirsiniz. Arkadaşlar Twitter adresini ekranın altına sürekli e, tutacaklar. Dolayısıyla e, merak ettiğiniz ne varsa bireysel emeklilik sistemiyle ilgili sorabilirsiniz. Yayınımız el verdiği, süremiz el verdiğince cevaplandıracağız. Ramazan Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Ee, şimdi bir rakam var, muhtemelen sizde de vardır. Ocak ayı istatistiği çıkmış artık bu Emeklilik Gözetim Merkezi E G M tarafından. Ee, arkadaşlar da verdiler. Ocak ayında seksen beş bin kişi katılmış sisteme. Ee, bu da geçtiğimiz yılın Ocak ayına üç kat artış anlamına geliyor. Demek ki ilgi yüksek, öyle mi?
İlgi çok çok yüksek. Ee, tabii bunun hem tanıtım e, kampanyalarının devam etmesi, hem devlet katkısının e, ciddi bir rakama ulaşması, hem bu e, daha önceki sistemde biliyorsunuz vergi teşviği vardı ama bordrolu veya gelir vergisi mükellefleri yararlanıyordu. Artık burada bu sınır kalk, kalktı. on sekiz yaşın üstündeki her vatandaş bu poliçeyi aldığı zaman yüzde yirmi beş devlet desteği alacak. Bundan dolayı hızlı bir artış oldu.
Hı hı.
Bende de aynı rakamın yirmi beş Ocak itibariyle rakamları var. üç milyon iki yüz dört bin kişiye ulaştı.
Hı hı.
E, toplamda katılımcı sayısı yirmi bir milyar doksan iki milyon toplam fon oldu ki bu ciddi bir büyüme e, ve hızlı da büyümeye devam ediyor.
Evet. Peki. Şimdi ben bir şeyi çok merak ediyorum. Yani hazır sizi yakalamışken sorular da gelmeye başladı da. Şimdi siz e, sigorta sektöründe eski bir isimsiniz ve e, uzmanlık alanlarınızdan biri de tarıma yönelik. Şimdi bu yeni uygulama, biz daha önce de sizle yıllarca hep konuştuk bu konuyu. Bu yeni uygulama tarım kesimindeki kişilerin bireysel emeklilik sistemine girmesini daha kolaylaştırdı mı? Bu konuda bir talepler var mı?
Şimdi, kesinlikle kolaylaştırdı. Talep biraz da arzla beraber yürüyor. Siz gidip e, dağıtım kanalları veya bu işi yapan profesyoneller, çiftçilere bunu düz, doğru anlatırsanız kesinlikle çok hızlı talep dön- dönüşü alıyorsunuz.
Hı hı.
Çünkü buradaki amacın kısa sürede çok büyük paralarla değil, küçük paralarla uzun sürede belli bir büyüklüğe ulaşılacağını anlatırsanız rahatlıkla sonuç alabiliyorsunuz. Bu sadece tarım kesimi için değil. Ev hanımları için, e, serbest çalışanlar için, öğrenciler için, yani bugün için e, hayal gibi geliyor ama normal e, sıradan bir geliri olan ayda yüz lirayı koyabilir.
Öğrenciler için.
Bu çok zor bir şey değil. yüz lirayı otuz yaşında, yirmi beş yaşında başlayan bir kişi elli altı yaşına kadar gittiği zaman hakikaten önemli birikimler var.
Hı hı.
Yani bunu şeye de bakarsanız aslında sisteme şu anda sisteme ortalama katkı payı yüz altmış beş lira.
Çok yüksek değil yani.
Çok yüksek değil yani üç milyon iki yüz bin kişinin ortalama aylık katkı payı ortalaması yüz altmış beş lira. Demek ki bu herkese hitap eden bir kesim.
Evet.
Ha, ideali ne derseniz bin lira.
Ha öyle midir? Yani aylık ideal bin lira mı yatırmak gerek?
İdeali. bin lira. Ha, o niye bin lira?
Niye o ne? O niye?
Şimdi yüzde yirmi beş devlet katkısının üst limiti yıllık asgari ücret tutarının yüzde yirmi beşi ile sınırlı. Bugün bin lira asgari ücret olduğunu düşün, on iki bin lira. Yani siz aylık bin lira öderseniz iki yüz elli lira katkı yolunuz açılıyor. Ama iki bin lira öderseniz yine iki yüz elli lira katkı alacaksınız. Ha, ideali yüzde yirmi beşten yararlanmak için bin lira. Ama bütçeniz yüz liraya el veriyorsa yüz lira. Ha, üst sınır bu. bin lira.
Evet. Peki.
Ha, bu tabi asgari ücretle her yıl değişecek bir üst sınır.
Zaten Ocak Temmuz'dur değil mi Ramazan Bey? Asgari ücret Temmuz'da tekrardan bir yenilenecek.
Tabi tabi yani yenilenecek o artış oranında yüzde oran belli.
Bir zam gelecek. Evet.
Rakam maktu değil, oransal.
Yani onu şunu şunu soracağım. Yani şimdi bizim bugün bahsettiğimiz on iki bin lira yıllık, aylıkta işte iki yüz elli liraya denk geliyor. Yıllıkta üç bin liraya denk geliyor.
üç bin liraya denk geliyor.
O Temmuz ayından sonra bu rakam biraz daha artabilir değil mi?
Asgari ücret atıyorum yıllık tutarı on üçe çıkarsa onun yüzde yirmi beşine doğru çıkacak.
Artacak. Yani bir yıllık bu yıl için rakam budur deme şansımız yok.
Oransal. Hayır hayır. Yok.
Peki sorular yoğun gelmeye başladı. Arkadaşlar Twitter'ları verebilirsiniz. Ee, ben de bu arada okuyacağım. Ramazan Bey'e soracağım. Ozan Yaman e, soruyor. BES'teki gençlere öneriniz nedir? Nasıl kazanabilir? BES'e girmek yararlı mıdır? Buyurun.
Kesinlikle yararlı. Bugün geliriniz yoksa bile harçlığınızla da olsa küçük bir tutarla girin. Ha, kazancınızı artırmanın yolu ne derseniz, gençsiniz, Ekonomi sayfalarınız, gazeteleri, e, gelişmeleri takip ediyorsunuz. Buradaki gelir tamamen sizin yatırım fonlarındaki tercihinizle alakalı. Siz gidip tamamını fonlarınızı hazine bonosu alırsanız hazine bonosunun getirisinin üstüne çıkma şansınız yok.
Hı hı.
Veya işte mevduata dayalı yatırım fonu alırsanız, ama bir karma fon yaparsanız bir kısmını bono, bir kısmını hisse senedi, bir kısmını diğer yatırım fonlarından hisse senetleri yükselirse sizin geliriniz de yükselir. Ama düşerse de aynı riski alacaksınız. Ha, genç insanlar bunları takip etmeli. Bu aslında onu canlı da tutacak. Ya hisse fon ne oldu? Ha, hisse fonun içinde hangi hisseler vardı da hangi hisseler yükseldi, indi? Ya bu şeyi de canlı tutar e, katılımcıyı.
Peki şimdi o soruyla bağlantılı e, mailden de gelen bir soru var. Onu da sorayım size. E, neden B E S'e erken başlamak gerekiyor? Son on sene girsem olmaz mı diye soruyor.
Şimdi neden erken başlamak gerekiyor? Son on sene girdiniz, daha büyük bir yatırıma yönlenmeniz gerekiyor veya fon tutarı elde etmeniz gerekiyor. Bir defa devlet katkısının üst limiti belli olduğu için isteseniz de devlet katkısını biraz önce konuştuğumuz üç bin liradan fazla yıllık elde edemezsiniz. Halbuki bunu otuz yaşında başlayın, otuz sene yatırın, otuz sene boyunca devlet katkısından yararlanın.
Hı hı.
Ee, bu sizin uzun vadeli. Artı son on sene girerseniz yüksek miktarlarla yatırmak yerine uzun süreli yapın, daha küçük miktarlarla aynı sonuca ulaşın.
Bir de daha çok birikim elde etmek amaç yani.
Daha çok birikim elde edin. Ha, bugün gücünüz yüksekse yine yüksek yatırın, ona engel bir şey yok. Ama sadece üst gelir grubuna değil, buradaki temel amaç orta ve alt gelir grubuna hitap ediyor olması.
Tasarruf edilebilsin diye.
Tasarruf edilebilsin diye ve büyük sayılara ulaşması. Yoksa bu sistemin temeli bir milyon liramı buraya koyayım, iki sene sonra şu kadar para kazanayım, buna hitap eden bir sistem değil.
Kısa vadeli yatırım enstrümanı değil.
Kısa vadeli yatırım enstrümanı değil.
Peki, e, Twitter'dan devam ediyoruz. Mahmut Altun, bireysel emeklilik sisteminde bankalar aracılığında yerli banka, yabancı banka ayrımı yapmaya gerek var mı? Garantör devlet mi?
Kesinlikle garantör devlet. Burada elde edilen e, bankaların veya acentelerin veya diğer dağıtım kanalları bu işin satışına aracılık eden e, kurumlardır. Asıl bu işin sahibi sigorta emeklilik şirketleridir. Emeklilik şirketlerinin fonlarının tamamı da devlet kontrolünde Takasbank'ta saklanmaktadır. Dolayısıyla şirketlerin kontrolünde olan ve e, yönetimin istediği gibi yapabileceği bir şey değil, tamamen devlet kontrolünde bir fondur.
Devam ediyoruz Twitter arkadaşlar. Ee, bir izleyicimiz devlet kat katkısı kaldırılabilir mi kanun değişikliğiyle diye sorar.
Ha, devlet katkısını kaldırılmasının tek yolu kanun değiştirmekten geçiyor.
Zaten o izleyicimiz de öyle sormuş.
Kanun değiştirilmediği müddetçe değişmez.
Kanun.
E, Ki yasa koyucu da bunu değiştirmek için koymadı diye düşünüyoruz.
Şimdi Ramazan Bey, benim orada farklı bir görüşüm var. Yani paylaşayım. Şimdi olabilir belki dört sene beş sene sonra bir kanun değiştirir. Bir başka bir hükümet gelir. Kanun değiştirir, kaldırır. Ama hiç olmazsa beş yıl bu imkandan değil mi?
Yararlanır.
Yararlanmış olur.
Veya şu anda böyle bir şey, evet, böyle e, bazen kendi aramızda satış görüşmelerinde konuşuyoruz.
Yok böyle bir imkan çünkü. Yok.
Diyorum ki almayanı dövüyorlar bu poliçeyi.
Evet.
<laughs> Yani hangi yatırım aracına e, kamu dönüyor diyor ki arkadaş yüz lira koy, yirmi beş lira da ben e, size vereceğim.
Yani.
Ha, tabii ki burada kıstaslar var. Bugün yirmi beş liraya vereyim yarın al git diye bir sistem yok. O çıkış sistemleri var.
Ama hiç olmazsa yani üç yıl, dört yıl, beş yıl neyse bu imkan var.
Tabii kesinlikle.
Al. Rahat et. Yani beş yıl sonra kaldırılırsa kaldırılır.
Rahat et.
Çünkü yok, başka bir alternatifimiz yok şu anda.
Kesinlikle. E şimdi bizim en büyük sorunumuz bu. Hepimiz çalışırken aktifiz, emekli yaşımıza geldiği zaman gelirimiz düşüyor. E bütün dünya bunu böyle çözmüş.
Tabii.
Uzun vadeli yatırım.
Ya belki sorulacak soru şu aslında, yani izleyicilerden gelmesi gereken: devlet katkısı yarın öbürsünün kanunla kalkar mı? Kalkar. Kalkabilir de, hiç önemli değil. Bu arada alırsın. Asıl sorulması gereken şu: devlet katkısında yatırılan paraları yarın öbürsü gün devlet vermeyebilir mi? Böyle bir ihtimal var mı?
Böyle bir ihtimal olmaz. Yani <laughs> böyle bir ihtimal olur mu? Çünkü kişisel hesaplarda birikiyor bunlar. Bir havuzda değil. Ee, şimdi sistem iki şekilde ilerliyor. Bir kişinin kendi yatırdığı, bir de devletten hak ettiği. Siz herhangi bir şirketten alabilirsiniz bunu. İnternete girdiğiniz zaman ikisini de ayrı ayrı görebiliyorsunuz. Ve sizin adınıza yatırıma yönleniyor. Ve devlet katkısının fonları da ayrı fon. Ee, işte onun yatırıma yönlendirileceği fonlar da sınırlı.
Evet. Anladım. Peki e, Twitter'dan devam ediyoruz. Sonra e, S M S ve maillere geleceğiz. Beste fon yönetimini Erdal Çelik sormuş. Beste fon yönetimini kişi tamamen kendisi mi yönetecek ve en fazla kaç defa değişiklik yapabilecek? Buyurun.
Yılda altı e, defa fon değişim hakkı var. E, bu kesinlikle kişinin kararıyla ve yazılı e, iradesiyle yapılabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
E, bu tabii ki e, çalıştığı şirketin aracıları, danışmanlarıyla görüş alışverişinde bulunabilir. Fakat kesinlikle ne şirket ne şirket çalışanları kişilerin fon tercihinde e, etkisi olamaz. Kişinin kendi kararıyla yapılıyor.
Peki, peki Taşkın e, Mahmutoğlu soruyor. İki yıllık B E S ödemem var. Çıkmak istiyorum. Fakat giriş aidatı kesilecek mi? Geri alabilme ihtimali var mıdır bunun? Neden çıkmak istiyorlar acaba? Enteresan. Tam da yani asıl sisteme giriş, girme zamanı.
Şimdi tabii orada Taşkın Bey'e şunu söyleyeyim. Bir sözleşmesinin içeriğine bakması lazım. Elindeki başvuru formunda giriş aidatının ne olduğu ve nasıl çıkarsa ne kadar e, kesileceği kesinlikle yazılıdır. Ona göre giriş aidatı kesilir. Ha çıkarsa bir şey daha kaybediyor. iki bin on dört sonuna kadar yeniden sisteme girerse de devlet katkısından yararlanamaz.
Hı hı.
Yani e, bir hak kaybına uğruyor.
Evet, e, şimdi bu soru ilginç gerçekten. S M S'ten ve mailden gelen sorulara da geçtim. Şimdi Ahmet Bey soruyor. Ahmet Haşim Şirin. E, diyor ki B E S sistemine yönelik getirilen vergi avantajı çok konuşuldu. Ancak bu hafta Merkez Bankası B E S sistemi üzerine bir rapor yayınladı. Bu raporda fon iletim, e, iletim maliyetinin, işletim maliyetinin yüksekliği, fon getirilerinin düşüklüğü ve bunun gibi sebeplerden dolayı B E S sisteminin getiri olarak çok avantajlı olmadığı şeklinde bir yorum çıkıyor.
İşte
Ee, bu konudaki yorumunuz nedir diye sorar. Biliyorsunuz değil mi bu raporu Merkez Bankası'nın?
evet.
Evet, ben de açıkçası biraz şaşırdım o rapora ama buyurun.
Evet.
Sizin yorumunuzu alayım.
Evet, şimdi orada e, ilginç fon işletim giderlerinin yüksekliğinden bahsediliyor. Fon işletim giderlerinin üst limiti belli.
Hı hı.
İşte hazine bonosunda kesebileceğiniz rakam e, işte bir seksen veya hisse senedi bonosunda, e, yatırım fonunda işte iki yirmi gibi yasayla düzenlenmiş, yönetmelikler düzenlenmiş fon işletim gider kesintileri var.
Hı hı.
Ki e, bu sistemin temeli, bu organizasyonu yapan veya bu satışı yapan şirketlerin geliri bundan ibaret. Başka bir geliri yok. Dolayısıyla çok şeffaf bir sistem. Bu yüksek diyorsunuz, tamam. Bu sistem hangi gelirle veya hangi parayla işletilecek? Eskiden bu, bunun üst limiti üç yetmiş beş dörtlerdeydi. Bu ikinin altına indirildi. Ee, yönetim artı yönetim işletim gider kesintileri de altına indirildi. Bana göre bu çok yüksek değil.
Ramazan Bey bir şey soracağım. Ee, şirket yönetim gideri yüzde iki.
Üst limit.
Üst limit yüzde iki, tamam. Yüzde iki yıllık rakam değil mi?
Kesinlikle.
Aylık değil yani. iki çarpı on iki değil yani.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, sizin bu ay sisteme koyduğunuz bedel neyse onun yüzde ikisi.
Tamam.
Ha, o bedeli öbür aydan bir daha, öbür aydan bir daha değil. Her yıl yeni giren bedel üzerinden.
Tamam.
Artı yüzde iki üst limit. Bakın bütün fonlardan yüzde iki kesiliyor diye yanlış algıya sebep olmayalım.
Hı hı.
Çünkü fon büyüklüğü bütün şirketlerin ürünlerine göre, sattığı sözleşmelere göre belli büyüklüğe oran, ulaştıktan sonra fon yönetim işletim kesintisi sıfıra iniyor.
Hı hı. Peki. Ee, yine S M S'ten ve mailden gidiyorum. Lisanslı bireysel emeklilik aracısıyım. Ee, katılımcıların fonlarını yüzde yüz hisseye yönlendiriyorum. Sizce doğru mu yapıyorum? Hangi tür fonları öneriyorsunuz diye sorar. yüzde yüz hisseye yönlendirmek çok riskli yani.
Yüz, bana göre doğru yapmıyorsunuz. Risk alıyorsunuz. Bunu katılımcılarınızın e, ki bunu katı, siz yönlendiriyorsunuz. Katılımcılar imzalı dilekçesiyle bunu istiyor. E, risk alıyorsunuz. Biraz karma fon yapmakta fayda var. Ha, katılımcınız bunu biliyor ve çok net kararıyla bunu yapıyorsa gayet güzel. Ha, şunu yaşamak istemez e, hiçbir satışçı.
Kazanırken güzel, kaybederken sen söyledin de ben bunu yaptım, siz işte bana yalan söylediniz e, şeyiyle karşılaşmamak adına katılımcılarıyla bunu daha açık ve net konuşması lazım.
Evet, yüzde yüz çok ciddi bir risktir yani.
Ciddi bir oran.
Hani tamam hisse senedi iyi getirir ama uzun vadede, ama yüzde yüzü de biraz abartılı.
Evet.
Ee, bir başka izleyicimiz e, Mart iki bin onda sisteme girdim. on bin dokuz yüz T L birikimim var ve sekiz, sekiz yıl sonunda elli altı yaşım doluyor. on beş Ocak'ta beş bin T L daha yatırdım. beş bin T L yatırmış izleyicimiz. Evet, ilk girişte yüksek bedel ödediğimden sekiz bin T L gibi başka ödeme yapmasam da emeklilikte asgari ücretin üzerinde maaş alacağım bana söylenmişti. Ee, sizin yayınlarınızdan bunun böyle olmayacağı anlaşılıyor. Ee, bizi kandırdılar mı? Emekli olduğumuzda faizlerin de düştüğünü varsayarak senin emekli maaşın bugünkü değerle yüz T L'dir denebilir mi? Beni aydınlatırsanız sevinirim.
Şimdi burada bir yanlış algı var. Ee, bu büyük bir hata bana göre. Bu sistemde e, emekli maaşı, devletin sosyal güvenlik sistemi gibi bir emekli maaşı sistemi yok.
Hı hı.
Burada bir fon biriktirme var. elli altı yaşına geldiniz. elli altı yaşına geldiğiniz gün sizin sistemden vergisiz olarak çıkma yolunuz açıldı. Toplu da alabilirsiniz, maaş olarak da alabilirsiniz. Ama maaş olarak size ömür boyu şu kadar lira maaş diye bir sistem değil bu. Buradaki bugün geldi ne var? yüz bin lira birikmiş hesabınızda paranız var. Size tercihler sunulur. Toplu mu almak istiyorsunuz? on yıl boyunca düzenli aylık mı almak istiyorsunuz? beş yıl boyunca mı almak istiyorsunuz? Ve sınırlıdır. Bunun tamamı bir aktüeryal hesaptır. Ve bu hesabın sonunda siz on yıl almak istiyorsanız sizin birikim rakamınızı koyarlar. on yıl boyunca getirisini de hesap ederler ve bunun üstüne derler ki on yıl boyunca size ayda şu kadar verilir. Sistem bunun üstüne kurguludur. Asgari ücret üzerinden emekli maaşı alırsınız veya şu tutar üzerinden alırsınız. Bu yanlış bilgilendirme.
Yanlış bilgilendirilmiş izleyicimiz. Peki Twitter'lara dönüyorum arkadaşlar. İstiyorsanız ekrana verebilirsiniz. Ee, Ozan Yaman der ki devlet katkısını e, pardon geçiyorum onu daha önce e, cevaplamıştık bu soruyu çünkü konuşma sırasında. Muharrem Bilgin, devlet kimin parasıyla katkı yapıyor? Bu adaletsizlik değil mi? Anayasaya aykırı değil midir? Buyurun.
Devlet katkı yaparken birilerine ayrım yapmıyor yalnız. Herkese açıyor.
Hı hı.
Siz vatandaş olarak ben bu katkıdan yararlanmak istiyorum diyen Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan, yasanın tek şey sınırı odur. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak. Herkes bundan yararlandığı için adaletsiz olduğunu düşünmüyorum.
Devlet e, kimin parasıyla katkı yapıyor? Yani sonuçta sonuçta bu iş zaten devlete yarıyor.
E tabi canım, kimin vergi verenlerin parasıyla e, katkıda bulunuyor.
<laughs> Nihayetinde. Evet.
Yine vergi verenlere de dönüyor, fon yaratıyor.
Geri, geri veriyor, evet.
Ha, bunu yalnız çok kısır düşünmemek lazım. Bu ülkenin geleceği için yapılmış bir işlem.
Tasarruf değil mi? En önemlisi.
Tasarruf için yapılmış bir işlem. Bugün emeklilik fonlarında beş yüz milyar olsa ne olur?
Bugün Türkiye'deki yatırım araçlarındaki ortalama vade ne? iki ay.
İki ay, evet.
Bu on yıl vadeli bir ülkeye tasarruf aracı.
E tabii yani devlet uzun vadeli tasarrufu bankadaki e, tasarrufu mevduatı bile vadesine göre değiştirmeye e, çalışıyor.
Tabii tabii.
Evet, e, devam ediyoruz yine e, Twitter üzerinden bir izleyicimiz e, devlet katkısı yüzde yirmi beş değil yüzde yirmi sanırım demiş. Öyle mi?
Yüzde yirmi beş.
Evet.
Israrla vurguluyorum. Üst limiti e, unutmayalım. Asgari ücretin yıllık tutarının yüzde yirmi beşi ile sınırlı olmak üzere yüzde yirmi beş.
Peki e, devletin katkı payını da fonlarda değerlendirebilecek miyiz? Orada nedir yönetim?
Devlet orada e, bireysel katkı, katılımcıların kendi katkı paylarının fon yönetiminde daha esnek bir hak varken devlet katkısı için kurulan fonlar ayrı.
Hı hı.
Devlet katkı fonları adı altında ayrı fon kuruluyor. O fonun da hangi e, yatırım araçlarına yönet, e, yönetileceği veya yönlendirileceği e, yönetmelikle belirlendiği için onun dışında bir yere aktarmayan hisse senedi fonuna yüzde yüzünü götüreceğim diye bir şansınız yok.
Peki e, BES'te üç yıldır prim ödeyen kişi son kanun değişikliğinden itibaren şimdiki devlet katkısından yararlanmaya başladı mı?
Başladı. Yani bir Ocak'tan itibaren yatırdığı her katkıdan belirlediğimiz sınırlar dahilinde e, devlet katkısı alır.
Uğur Bey güzel bir şey sormuş. Demiş ki biz geçmişte devletin kestiği keylerimizi eksik ve zamanında alamadık. BES'te de böyle bir şey olur mu?
BES'te durum farklı yalnız. BES'te e, daha önceki kesilen e, fonların yönetimi de devletteydi. Bu fonların yönetimi şu anda devlette değil. Özel sektörde ve e, Takas Bank'ta.
Peki e, S M S'e dönüyorum bu sefer. B E S iştirakçısı yatırımının nemasının, nemasının doğru hesaplandığı nasıl kontrol edilecek?
E, sistemden, bu sistem şeffaf bir sistem olduğu için internetten getirilerini rahatlıkla görebilir.
Hı hı.
Rat, e, getirilerini gördüğü tutarlarla bütün gazetelerin ekonomi sayfalarında haftalık, günlük olarak fonların getiri oranları var.
Hı hı.
Bu oranlara baktığı zaman atıyorum Groupama emeklilik bilmem ne fonu şu kadar getirdi dediği zaman onunla onu kıyaslayarak kendisi kontrol edebilir. Oradan sadece yasanın belirlediği kesinti oranlarının kesileceğini dikkate alarak.
Erman Uğur, on sekiz yaşından küçük örneğin beş yaşındaki çocuğa B E S yaptırabilir miyim? Bir sınır var mı burada?
on sekiz yaşın altındaki kişilerin adına B E S poliçesi yaptırma şansı yok.
Üst sınır var mı? Üst yaş limiti var mı?
Üst yaş sınırı yok.
Peki. Erdal Çelik, BES'te elli altı yaş sınırı olduğundan genç yaşta girip bir süre sonra ara verip elli altı yaş sınırına yakın tekrar giriş yapsa devlet katkısından yararlanır mı?
Sistemden çıkmadığı müddetçe devlet katkısından yararlanır. Ara verme döneminde kendisi bir para yatırmayacağı için devlet de ona bir destekte bulunmayacak.
Hı hı.
Ne zaman e, yatırmaya devam etti o zaman desteğini alacaktır.
Ölüm halinde birikimler geride kalanlara miras olarak kalacak mı? Mert Eskici.
Kalacak. Kalacak ve ölüm durumunda da vergi muafiyeti de devreye giriyor.
Peki. Bu da güzel. Ali Bey sormuş. altı ay beklesem sonra toplu yatırsam devlet katkısını nasıl alırım?
Hiçbir şey yok. Ee, devlet katkısının yıllık tutarı belli olduğu için biraz önce konuştuk, on iki bin lira dedik üst limit. on iki bin lirayı Ocak'ta tek kalemde de yatırabilirsiniz.
Hı hı.
Haziran'da tek kalemde yatırabilirsiniz. Her ay düzenli olarak yatırabilirsiniz. Takvim yılı içerisinde alacağınız katkı tutarı net ve belirli. Bunu toplu para da yatırsanız aynı, farklı şirketlere de yatırsanız alacağınız aynı. Dolayısıyla o sizin tamamen ekonominize göre düzenleyeceğiniz bir karar.
Peki bir başka izleyicimiz e, B E S, bu, bu enteresan bir soru aslında. B E S ile devlet katkısıyla birlikte ayda yüz doksan T L yatırıldığında on yılın sonunda yüz yirmi bin T L olacağı söyleniyor. Ben inanmadım diyor. Şimdi böyle bir oturup hesap yapmamız lazım mı?
Şimdi bunu, bunu, bu bir matematik.
Evet.
Bugün şimdi burada yapacak halimiz yok. Düz basit mantıkla kendisi her ay getirilerini de dikkate almasın, o fonların getirilerini çarpsın. Bu ya yüz doksan çarpı işte yüzde yirmi beşte devlet katkısı on iki ayda ne olur?
Hı hı.
Basit matematikle yapsın, nereye geleceğini bilir. Bunun da üstüne artı fon getirilerinin ne olacağı var.
Hı hı.
Ki bu kesin değil. E, bu kendi yapabilir böyle bir hesap. Başkasının yaptığı hesabın bence hiçbir anlamı yok. Hepsi bir senaryodur.
Emeklilik, Tamer Bey sormuş, emeklilik fonlarında özel sektör tahvil fon portföyü bulunmuyor. İnsanlar ya borsa fonu veya devlet tahvil fonundan başka seçenek yok. Bu bir açmaz değil mi?
Yeni yönetmelikle bunun önü açıldı.
Var, evet.
Ee, işte kıymetli madenler, özel sektör fonları gibi yeni fonlar kurulmaya başlıyor.
Ha, son bir dakika şu soruyu cevap verelim. Güzel bir soru. Ee, BES'te devlet katkısını nereden ve nasıl görebiliriz? Ocak katkısı yattı mı ya da ne zaman yatar?
Şimdi sistem bir Ocak'tan geçerli olarak kurulduğu için henüz devlet katkısı hesaplara geçmedi.
Hı hı.
Ee, zaten ortalama geçiş süresi de iki, yani Ocak kapanacak. İki ay sonra ancak bütün veriler hazineye gidecek, e, kontrolleri yapılacak, listeler netleştikten sonra devlet katkısı gelecek. Bana göre Mart Nisan'dan önce ilk katkılar hesaba girmez. Ama ondan sonra da aynı periyotta düzenli olarak girer.
Yatırılacak. Peki. Ramazan Bey çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Gelen sorular çok yoğun. Cevaplandırdınız. Ee, tekrar teşekkürler efendim.
Teşekkürler, sağ olun.
Efendim sorularımız çok fazla ama e, Twitter'dan gelenleri değil, çünkü onu yakalama şansımız yok. Ama önümüzdeki hafta Salı günü yine aynı bireysel emeklilik sistemine yönelik program yapacağız. Ee, S M S ve mailden gelen soruları da önümüzdeki hafta cevaplandırmaya devam edeceğiz diyeyim. Twitter üzerinden soru soranları da önümüzdeki hafta Salı günü tekrardan sorularını gönderirlerse canlı yayında konuğumuzla cevap vereceğiz. Yarın aynı saatte bir başka konu ve konukla görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.
Türkiye Sigorta Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış programını sundu.